Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Melek ile Eva'dan selamlar. Bugün arkadaşlar e, yeni bir konuğumuz var. Adı Melis. Bugün arkadaşlar büyük boy resim defterine kara kalem meyve tabağı çizdik.
Şöyle
Daha demin çizmiştik ama maalesef videomuz dur durdu.
durduruldu.
Evet, şimdi çizdik.
Bir işimiz vardı.
Şimdi arkadaşlar Melis'in diyenler kanala abone olsun.
Abone olsun.
Benim, benim diyenler burada ismimiz yazıyor zaten.
Daha göstermeyeceğiz.
Yani ben diyenler like atsın arkadaşlar.
Like atsın.
Ama en çok Melis'in ki güzel oldu ama olsun.
Yo, ben seninki daha güzel oldu. Ama biraz elmam uçuyor gibi.
<laughs> Elma küçük biraz.
Uçuyor ama. Belki hepsi büyük ama üç tane sığdı. Neyse.
Ben de dört tane sığdı arkadaşlar. Gösteriyoruz. Dur bekle.
Hadi. Masayı çiz. Aynısını yapma.
Bana ne?
Bana öbür tarafa.
Bitti arkadaşlar, göster. İlk ben göstereyim. Arkadaşlar bu benimki. Bu şekilde. Bu nar, bu elma, bu üzüm, bu
Kana kanala abone olun yazıyor.
kanala abone olun yazıyor. Bakın abone olun, tamam mı?
Bakın benimki de seviyorum.
Bu da Melis'inki. Love.
Burada da adım yazıyor.
Melis.
İşte ama biraz görünmüyor ki.
Şöyle düzgün tut görsünler.
Şurada yazıyor arkadaşlar.
Şu şekilde. Tamam.
Bakın böyle.
Böyle.
Hadi arkadaşlar.
Evet, o ise abone, ben ise like atın.
Like.
Şimdi arkadaşlar şey çizeceğiz. Kara kalem
Kız.
kız. Kara kalem kız çizeceğiz. Evet arkadaşlar çizeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
Kağıt bitti. Benim sadece büyük kağıdım kaldı, o yüzden o defterin arkasını çiziyor.
Ben de şuraya yazacağım arkadaşlar.
Beyaz değil ama neyse.
Olsun artık.
Beyaz gibi görünüyor.
Aa, İnşallah çizdiğim şey görünür arkadaşlar. Hadi başlayalım. Biz bir yarısını çizip gelelim. Başlayalım. Yine aynı şekilde Melis diyenler abone, ben diyenler like.
Hayır, bu sefer ben like, sen abone.
Tamam. Daha yarısını çizmedik ama açtık.
Evet. Çünkü o kadar hızlı çizemeyiz arkadaşlar.
Aslında ben çizerim ama neyse.
Ben çizerim ama yine de yavaş. Güzel yapmaya çalışıyorum ama çok kötü oluyor arkadaşlar.
Ben güzel yapıyor muyum yapmıyor muyum bilmiyorum.
Ben kız çizemiyorum ki fazla. Evde çiziyorum telefondan bakarak ama.
Biz şu an telefondan bakmıyoruz. Çünkü telefondan bakmak yasak.
Bir de sizle video çekiyoruz. Yani video çekiyoruz.
Yani telefon mu?
Kopya çekmek de yasak arkadaşlar bu arada.
Biliyorlar galiba.
Yok.
Bazıları biliyor, bazıları bilmiyor.
Fazla hareket ettirmesek mi? Ama birazcık bana getir.
Aa, ben ayaktayım, farkında mısın? Ayaktayım ben.
E, otur. Niye ayakta?
Oturamıyorum ki, fazla yüksek.
Hı. Arkadaşlar ben fazla görünmüyorum yani. O zaman böyle yapayım. Kolay bir basit bir şey yani.
Biraz fazla şişman oldu ama neyse arkadaşlar. Sileyim biraz. Acaba kim arkadaşlar izleyecek bu videoyu? Yorumlara tabii açabilirseniz. Yani biz aça biz açabilirsek adlarınızı yazın.
Onlar açmayacak yani, biz açacağız.
Ve hangi, hangi resmi daha çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Tabii biz yorumu açabilirsek. Yani sen.
Arkadaşlar yazmayın. Siz hangisini istiyorsanız ya abone olun ya da böyle bir şey yapın yani.
İkisini seçerseniz abone olun. Ama sa- sadece benimki güzelse like, abone olun. Onunki güzelse like atın. İkimizinki de güzelse iki abone.
Hayır, hayır.
İki abone olmuyor ki ama.
Sana sana e, like, bana abone arkadaşlar. Benim kızım güzel olursa abone, onun kızı güzel olursa like.
Bence benimki daha kötü.
Deneyelim. Arkadaşlar bizim evde enerji açtılar.
Enerji.
Enerji, yüzde yüz enerji, bu nasıl bir enerji?
O da enerjisini açtı.
<laughs> Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji?
Bakın yine açtı.
Tek tek ediyorum ötelerim alerji. Seviyor
Alerji mi var senin? Enerjiye mi alerjin var?
ama seviyorum. Şarkıyı seviyorum.
Anladım ki.
Arkadaşlar benim kızım pek görünmüyor ama neyse.
Enerji. Ama çok güzel oluyor.
Görüyor musunuz buradan bilmiyorum ama.
Benimki de hiç görünmüyor.
Benimki bir de beyaz ya. Şey. Aa, düşüyorum arkadaşlar. Ters niye tuttum?
Ben nereden bileyim neden ters tuttuğunu? Yani arkadaşlar nereden bilsin?
Arkadaşlar kaşsız yapacağım.
<laughs>
Ben kaş çizemiyorum arkadaşlar.
Ben de karşısız çiziyorum.
Acayip kötü çıkıyor. Ama kaşsız ne güzel oluyor. Ne güzel. Ha, hafif kaşlar çizme.
Yorumları da yine açabilirsek. Ee, kaş...
Açmayacağım şimdi, açmayacağım yorumları.
Şimdi değil. Kaşları e, yapabilenler yazsın. Kaşları yapamayanlar da yazsın. Yapabiliyorum, yapamıyorum diye.
İlk defa arkadaşım video çekiyor.
Evet. İlk kez YouTube videosu. YouTube'a göndereceğiz. E zaten
E niye çekiyoruz zaten? YouTube'a göndermeyeceğiz. Niye çekiyoruz? Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bu kadar saçmalık.
yani
Lar biraz bana silerken arkadaşlar biraz sıkıcı olabilir.
biraz sıkıcı bir Ar- arkadaşlar.
Silerken telefon kıpırdıyor. Kıpırdıyor.
Arkadaşlar ama video biraz sıkıcı, biz de biliyoruz ama neyse. Ama lütfen izleyin bu videoyu.
Tam sıkıcıdır belki diye ee, birazcık duralım. Biz çizelim, siz bekleyin. Yarısını yapmadan yine açtım.
Melek kapattık. Aa açtık.
Açtım.
<laughs> Nerede açtık? <laughs> İkimiz de düştük arkadaşlar.
Hmm.
Ödümü koptu, o yüzden düştüm ben.
Düşüyordum arkadaşlar.
<laughs> Ben de gerçekten düştüm ya. Ay. Ya gerçekten ben bilerek düşmüyorum arkadaş.
Tamam anladım.
Arkadaş. Arkadaşlar. Of. Melek çıkamıyorum.
Ne yapabilirim?
Elini ver.
Aa çok kötü olacak resmim.
Ay çıktım. Au. Au. Aferin. <laughs>
Yüzde yüz enerji enerji.
Ben boyuyorum. Kara kalem ama boyuyorum ama yani kalemle boyuyorum.
Kalemle boyuyor yani.
Kara kalemle. Kalemle işte. Ne fark eder? Melek şunun yüzünden yüzüm görünüyor değil mi? Şu kırmızı olan.
Görünüyor. Görünüyor. Ya o şeyde gönderdiğimizde çıkmıyor.
Görünüyor değil mi? Ha tamam. Melek. Kanalımızın adı bu arada Melek ile Eva. Ama
Zaten bilmeseler nasıl izleyecekler kanka?
ama zaten yazıyor ki. Ama arkadaşlar benim adım Eva değil, öyle düşünmeyin.
Melis arkadaşlar. Arkadaşımın adı Eva.
Öbür arkadaşımın adı Eva.
Evet.
O onlar çekmişti ilk kez. Sonra ben artık çektim. Hem şöyle.
Arkadaşlar resimlerimizi bitirdik sonunda. Gerçekten biraz uzun sürdü diyebilirim. Şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Benimki.
Bekleyin. Bekle, gösterme. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi göstereceğim.
Burada seviyorum yazıyor.
Böyle arkadaşlar. Love.
Yine love yazıyor.
Love.
Böyle yağmur yağıyor, bu da şemsiyesi, bu da taç, böyle değişik.
Böyle. Şey, böyle bir tane bir şey.
Kendisi değilim.
Şimdi benimki arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar benimki. Böyle bu şekilde. Burada adım yazıyor.
Benim de adım yazıyor arkadaşlar bu arada.
Evet, şurada adı yazıyor.
Ee, bekleyin şurada.
Şurada. Şöyle.
Ne çizeceğiz?
Evet arkadaşlar, şimdi bitti.
Bitti mi?
Kanala abone olmayı ve yorum ya, yorum
Yorumlara yazmayı. Yani yorumları açabilirsek.
açamayacağız o yorumları.
Ya belki açarız.
Açamayacağız denedim. Ee, işte öyle şey.
Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ee, yani şeyleri beğendiyseniz abone olun.
Resimlere. Bay bay.
Görüşürüz.